Hoş geldiniz. Eskimeyen tatlar, kaybolan lezzetler. Bugünkü konuğum sevgili Gülsen Baykal. Hoş geldin Gülsen abla.
Hoş bulduk canım. <laughs>
<laughs> Efendim bugün biz dedik ki artık kaybolan lezzetler var. Onlar yok oldu gitti. Biz onları size anlatmak istedik. Gülsen abla Türk mutfağına çok hakim, Anadolu'nun geleneksel yemeklerini çok iyi bilen, o zenginliği ve kültürü bize aktarabilecek birisi de. Bugün Sivas Divriği'nin çok ünlü eskilerde üç yemeği var değil mi?
Tabii. Çok var.
Peki biz hangilerini yapacağız?
Biz helle aşını yapacağız.
Peki.
Bir de köse pilavı diye bir pilavımız var.
Tamam.
Erişteyle pirincin karışımı. Bir de e, Divriği'nin e, sütlü yufkası yapılır yazda.
Evet, evet.
Kurutulur. Kışın o ıslatılır, bekletilir. Yumuşayınca yağda kızarır. Onun üçünü yapacağız.
Tabii e, bu arada size şunu söylemem lazım. Gülsen abla aslında benim eşimin ablası. Yani hani diyoruz ya eskiler görümce diyorlar.
Hmm, evet.
<laughs> Gelin görümceyiz biz aslında. <laughs> Ama bir e, kırk seneyi geçen bir dostluk ve arkadaşlığımız da var. Dediğim gibi mutfak bilgisine çok güveniyorum. O yüzden özellikle Divriği'nin bu kaybolan lezzetlerini ama eskimeyen tatlarını gösterelim dedik. Şimdi helle aşı yapacağız. Bunun için neler kullanacağız Gülsen abla?
Bunun için pirincimiz var. Undan bir helle yapacağız. Pirinç piştikten sonra karıştıracağız. Onlar piş, pirinç piştikten sonra peynirleri, ama bu e, erimeyen peynir olması lazım.
Hmm. Tamam.
E, Divriği'nin kendi salamura peyniri vardı.
Evet.
Ondan yapılırdı. E, biz de e, ona benzer bir köy peyniri aldık. Onu koyacağız. Burada Divriği'nin peynirini bulmamız biraz zor olduğu için. Sonra da üzerine kırmızı biberli yağ yapacağız.
Belli yağ yapacağız.
Evet.
Şimdi eskinin yemekleri hep çok malzemeli değil. Basit, sade ama son derece lezzetli olurmuş değil mi?
Tabii ki, tabii ki. Ama bizim bazı çorbalarımız çok malzemelidir. Baduç aşımız, ekşi aşımız gibi, onun gibi e, çorbalarımız bol malzemelidir.
Ekşi aşı. Çok malzemeleri, bol malzemeli de olur.
İçinde çok şey kullanılır. Ama bundaki e, malzemeler gayet basit malzemeler.
Evet. Şimdi suyumuz kaynıyor.
Önce kaynadı.
beş su bardağı kadar su vardı.
Evet.
iki yemek kaşığı pirincimizi ilave ettik.
E, pirincimiz var. Bunu koyuyoruz. Karıştırıyoruz.
Karıştırarak pişirmeye,
Karıştırarak. Yok, bu yavaş yavaş pişecek şimdi. Piş.
yani e, böyle yarıdan biraz fazla böyle açılacak mı biraz pirincimiz?
Tabii tabii bayağı yumuşayacak.
Bayağı yumuşayacak.
Bayağı yumuşayacak. Bayağı yumuşayacak.
Sonra e, unumuzu gösterelim.
Sonra buna e, gösterelim. Buna biraz su koyacağız.
Pekala. Güzel.
Buna da hellesi mi diyoruz Gülsen Hanım?
Evet, bunun hellesi bu. Yani helle aşı dediğimiz hellesi bu.
Hellesi adı buradan geliyor yani.
Evet, evet.
Divriği tabii çok eski bir kültür. Ee, bir de hem baharat yolları üzerinde hem İpek yolu üzerinde.
E bir de Mengücek e, o Beyliği'nin başkenti.
Beyliğinin uzun yıllar orada kalmış.
Divriği Ulu Camimiz var. Yeni açıldı. Açılışı yapıldı altı Mayıs'ta.
Evet, evet.
E, restore edildi.
O da UNESCO e, Kültür Mirası listesinde.
E, Kültür Miras Listesi içinde.
Çok e, eskiden tabii Selçuklu döneminde de çok e, başşehir olmuş, ünlü bir şehrimiz tabii.
Tabii ki. Aynen.
Müthiş bir yemek kültürü var. Şimdi biz tabii evde, biz bir aile olduğumuz için e, sevgili kayınvalidem rahmetli Hatice Soysal bize bütün bu yemekleri öğretti, özellikle Gülsen ablaya. Ben de bazılarını biliyorum.
Sürekli evimizde pişen yemekler olduğu için.
Evet, biz bu eski yemekleri mutlaka evimizde pişirip eskiyi hatırlıyoruz, eski kültürlerden konuşuyoruz ve bunların da geleceğe miras olarak kalmasını çok arzu ediyoruz yeni nesillere.
Tabii ki.
Mesela biz iç yapıyorsunuz, batırık türü.
Tabii ki.
Bizim çocuklar çok seviyor.
Hı hı.
Halaları gelecek, iç yapacak, batırık yapacak. Böylece o eskiyi anmak, köklerimize dönmek, geleneklerimizi hatırlamak hepimize de çok iyi geliyor.
Tabii ki. Tabii ki, tabii ki. Tabii ki. Ama aslında ben Divriği'de doğdum ama Divriği'de üç yaşıma kadar yaşadım.
Tamam.
Sonra e, taşındık biz Divriği'den.
Evet.
Fakat her yaz ben okul kapandığı zaman Divriği'ye giderdim anneannemin yanına. Orada üç ay kalırdım. Okul başlangıcında dönerdim. Dolayısıyla Divriği'deki kültürü çok yoğun yaşadım.
Doğru.
E, düğünleri olur, işte e, konak gidilir birbirlerine, insanlara konak gitme denir ona.
Kına He, misafir gitmeye.
Misafirliğe gitmeye konak gitme denir. Hamamlarımız çok meşhurdur. Hamama gidilir, hamama içler götürülür, turşular götürülür, yenir.
Evet. Evet.
E, hamamdan sonra birilerine gidilir, orada bir takım ye- bolca yemekler yapılır, bolca yemekler yapılır.
Bolca yemekler.
E, güzel gelenekleri vardı. Divriği evleri sonra çok o, güzel evlerdir.
Güzel evler bence de.
Eski, çok güzel evlerdir. İçinde çok değişik mekanları olan, e, mesela bir kürsüsü vardır Divriği'nin.
Evet. Hep anlatıyorsun.
Evet, o kürsü masa düşünün, ayaklı masa.
Tamam.
Masayı koyar, koymuşlar bir, daha şöyle söyleyeyim, zemin döşemesinden bir elli santim aşağıda çukur bir alan vardır. Orası sal taşı denilen taşla kaplıdır.
Tamam.
Onun da içinde, ortasında daha derin olan bir ateş konulan yer vardır gibi.
Bir nevi tandır aslında. Evet.
O, o pişen, pardon, yanan ateş artık ko, kör, kor haline geldikten sonra onun ortasına oturtulur.
Ateş. Gelin.
O masa gibi olan üstündeki tahta masa kürsünün E, kürsü de o mekanın üstündedir.
Ha.
E, üstüne de kürsü yorganları vardı. Çok büyük yorganlar.
Evet.
O yorgan örtülür. E, siz oturursunuz. Ayağınızı o sal taşının olduğu o elli santim çukura uzatırsınız.
Isınırsınız. Soğuk kış gecelerinde bir masanın etrafında
Isınırsınız. Tabii ki ısınırsınız. Bir masanın etrafında. Sonra üstünde işte kışın yenilecek e, kuru kuru elma kakı, armut, kayısı, dutlar, pestiller, neler neler onları meyveler konulur işte.
kuru elma, kurutulmuş armut, dutlar, kayısılar. Tabii.
Orada hem yenilir, işte herkes yapacağı işte dantel ören olur, örgü ören olur, sohbet edilir tabii.
Sohbet edilir. Evet.
E, çok güzeldi yani e, çok.
Bence de öyle.
Mesela tohane vardır. Bu kürsü tohanenin içindedir.
Tohane. Hı.
O tohanede e, böyle basamaklarla çıkılırdı anneannemin evindeki tohaneye.
Evet. Hı hı.
Etrafları böyle güzel o eski e, Türk evlerindeki oymalı e, o kenar korkulukları vardır.
İşlemelerle. Ha. Evet, evet.
Yer yeri tahta kaplıdır.
Tahta kaplı.
Yani çok güzel, benim çok güzel orada çok keyifli anılarım geçmiştir.
Çok güzel. Ne harika, biz çok şanslı bir nesiliz. altmışlar, yetmişler ve seksenlerde büyüdüğümüz için ben de hep Kerkük Gümüşhane memlekete gidilir. Anneannelerle, büyük aileyle birlikte olunur, yaşanır orada, bütün gelenekleri görürüz. Ondan sonra da Ankara'ya neyse üniversitede okuyorsak ya da lisede okulumuza dönerdik.
Aynen.
Yaz tatilinde ben çok gülerdim. O, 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 Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde okurken arkadaşlarım derdi ki nereye gittiniz bu yaz?
Karıştırma.
Ben Kerkit Tatil Köyü derdim. Bizim memleketin adını söylerdim. Çok gülerdik. Aa, nerede o? Sanki bir deniz kenarı gibi ama biz çok bayılırdık memlekete gitmeye.
Hı hı.
Şşt,
Mesela bir de şey de yoktu eskiden, buzdolabı falan yoktu.
yoktu tel dolaplar.
Yer damı denilen bir takım odacıklar vardı.
Ha,
Daha yere gömük ve serin olan şeyler.
evet. Serin olan, toprağın daha içinde.
Evet, toprağın daha içinde.
Doğru.
Ee, yazdan hazırlanan kışlık yiyecekler, işte kavurmalar yapılır, küplere basılır, oraya konulur.
Hı hı. Hı, evet.
İşte kurular, erişteler, bu sütlü yufkalar, tarhanalar, yani kışın yenilecek her türlü şey hepsi orada saklanır.
Erişteler, tarhana yapılıyorsa tarhanalar, turşular, sirkeler. Evet.
Oradan alınır, yenilir.
Yer damı adı.
Yerdamı, adı yerdamı.
Evet, çünkü toprağın biraz içinde her zaman.
Her evde olurdu o. Bayağı da büyük bir odacık o yani oda, büyük bir oda.
Tabii buzdolabı yok.
Evet, kuru sebzeler, her şey orada.
Orada saklanırdı.
E tabii e, Doğu Anadolu, e, kışın öyle taze sebze bulma olanağı yok.
Hı hı. Yok.
E, genelde kuru şeyler kullanılır. Hani yazdan kalan bahçede işte e, maydanoz ufak ufak varsa, e, işte reyhan olur.
Reyhan özellikle.
Ha, işte onlar eğer bulunuyorsa onlar şey yapılır, saklanır.
Ha. Orada saklanılır, kurutulur ve saklı.
Tabii unlar, yağlar, debbe, yağ debbeleri vardı.
Hı. Evet, bakır.
Yağlar o debbelere basılırdı.
Evet.
Oradan alınır, kullanılır.
Ne kıymetli şeyler, ne tatlı şeyler anlattık. Eskilere gittik.
E tabii ben bir de şey oldum, mimar olduğum için çok da meraklıyım tabii bu işe.
Tabii ki.
Mesela en büyük pişmanlığım Ee, yani bu meslekte olup da Divriği evleriyle ilgili bir master yapmamam konusu hep benim içimde ukdedir.
Söylersin. Çok doğru. Şahane evler, yüzyıllardan beri ayakta kalan bazı evlerde hala durul-, duruyor.
Evet, evet, evet.
Onlar onarıldı ve turizme, özellikle gastronomiye de kazandırıldı. Çok mutluyuz biz de. Şimdi pirinç pişti.
Hemen kaşığı al.
Evet. Şimdi artık, e, helle dediğimiz bu unlu bulamacı içine ilave ediyoruz.
İçine yediriyoruz. Bakacağız.
Bu kıvam da veriyor zaten.
Tabii ki zaten yoğunluk verecek.
Yoğunluk verecek. Çorba kıvamına gelsin diye bunu düşünmüşler.
Evet, aynen öyle.
Neler düşünmüşler? Belki bir yerde de evdeki peynirleri değerlendirmek için de bu.
Tabii olabilir, tabii olabilir.
E, evde çünkü bir sürü salamura peynir.
Bu benim çok sevdiğim bir çorbadır.
Ben de, ben buna peynir çorbası diyorum. Yani, e, sadece ve sadece esas malzemesi peynir. Bence un ve pirinç yardımcı malzemeler. Esas peynirin tadını alıyorsunuz. Harika. Bunun kaynamasını bekleyeceğiz, değil mi?
Evet.
Şimdi bir taraftan da
Ben bir taraftan da peyniri ufalayacağım.
evet gösterelim. Aldık. Bu sert bir peynir olmalı.
Sert, e, erimemesi için, yani yerken ağza tane tane gelmesi çok güzel oluyor.
Erimeyecek. Tane tane gelmeli. Hani şimdi böyle erimiş peyniri çok seviyorlar ya.
Bu böreklere kullanılan da.
O öyle değil. Böreğe kullanılan, tahmin ettim.
Evet.
Su böreklerinde de zaten peynir eskiden sünmezdi. Şimdi peyniri sündürmek çok moda oldu.
Kaşar koyuyorlar ama onlar Adana şeysi oluyor.
Usulü böreklerde.
Hı hı.
Bu kaynamaya başladı.
Hı hı.
Unumuzda bakar mısınız kıvamına? Harika bir kıvam. İçinde gördüğünüz gibi unlu su var. Çorbaya hemen kıvamını verdi.
Hı hı.
Pirinç var. Pirinç önemli. Şimdi evet kaynamaya başladı.
Kaynadı değil mi?
Evet, göbek atıyor Gülsen abla.
Tamam.
Şimdi yavaş yavaş peynirimizi, evet, erimeyen, ağza gelmesi lazım yani.
Peynirini koyalım. Aynen. Aynen.
Böyle iki yüz gram kadar peynir içine. Ay bu harika bir şey.
Hı hı. Evet.
Peynir çorbası. Şimdi biz efendim size bir tavamız var. Onu göstermek istiyorum. Bu tavayı e, Gülsen abla geldiğinde bu tavayı biraz kara bulmuştu. Biz bunu nasıl açtık Gülsen abla?
Onu e, salça, tuz, e, bir de sirkeyi karıştırıp üzerine sıvadık ve beklettik yarım saat.
Salça, tuz ve sirkeyle. Evet, beklettik.
Sonra temizledik.
Bakar mısınız? Efendim bunun Anadolu'daki adı kuyruğu dik tavadır. Niye kuyruğu dik tava demişler? Gelin hanım e, kayınvalidesiyle e, kayınpederinin oturduğu sofraya hizmet ediyor.
Fakat bazen de çok yorgun, çok yemek yapmış, evi temizlemiş, herkese hizmet etmiş. Eğer yemeği bununla getiriyorsa sofraya, bakın size hizmet ediyorum ama yoruldum, kuyruğumu da dik tutuyorum diyormuş. O yüzden Anadolu'da her yemeğin bir manisi, şarkısı ya da bir hikayesi olduğu gibi kapkacakların da böyle hikayeleri vardır. Bunun adı kuyruğu dik tava. Şimdi burada tereyağını eritip buna ne katacağız?
Eritiyoruz. Ondan sonra kırmızı biber katacağız.
Tamam, kırmızı.
Çorbamıza birazcık tuz katayım. Çok da katmamak lazım. Tadına bakıp katmak lazım. Peynir tuzluysa onun da tuzu çıkıyor çünkü.
Çok doğru.
Koyalım.
Evet, çorbamız hazır. Şimdi çorbamızı servis yapalım. Şöyle. İçinde gördüğünüz gibi peynir taneleri duruyor.
Ya.
Bu muazzam bir şey. Erimeyecek. Az yerken peynir yiyorsunuz yani. Arkasında, altında birazcık pirinç var. Unla yapılmış bir helle var. Helle aşı.
Helle aşı.
Harikasın. Bu şahane bir çorba oldu. Efendim, eskimeyen tatlar, unutulan lezzetler size göstermek istedik. Çok teşekkür ediyoruz. Bu hem kolay, sade, basit ama son derece lezzetli. Bu çok eski, besleyici, protein, kalsiyum var.
Besleyici, protein deposu, karbonhidrat, her şey var işte.
Her şey var içinde. Bu yemeği bize gösterdiğin için çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Eskimeyen tatlar, bu çok önemli. Kaybolan lezzetlerden bir tanesi de Divriği'nin helle aşıydı. Şimdi bizi izlemeye devam edin. Şimdi merak ettiniz tadı nasıl, değil mi? Şimdi sıra geldi helle aşının tadına bakmaya.
Evet, bir bakalım tadına. Biraz yiyelim.
Bakar mısınız? Bir kaşıkta peynir var, pirinç var. Güzel bir yağlı sos da üzerine yapıldı. Şöyle bir çocukluğa gittik geldik sanki. Peynirin tadını alabiliyorsunuz. Resmen çocukluğuma gittim geldim.
Tabii bunda Divriği şey, peyniri olsaydı o yörenin otlarıyla olan sütten yapılan peynir lezzeti o yörenin tadıyla da olurdu.
Evet, Divriği'nin
Tabii bu farklı bir köy peyniri.
çok doğru. Ama çok lezzetli.
Güzel.
Yani o köy peyniri erimemiş, hala o köy tadı var.
Aynen.
Resmen çocukluğuma gittim ve geldim.
Geldi.
Çok teşekkür ediyorum, çok mutlu oldum efendim.
Rica ederim.
Helle aşı. Gülsen abla şöyle bir öpeceğim seni.
Canım.
Öpeceğim. <laughs> Çok teşekkürler. <laughs>